O magazin programları. Rezalet. Çok gücümüze gider söyleyeyim. Efendim şehit var diye efendim falan diye insanlar eğlenmesin mi? Sosyal hayatından vaz mı geçsin? Tam da teröristlerin istediği bu. Günlük hayatlarını, sosyal hayatlarını durdurmak, tesir etmek. O zaman teröristlerin ekmeğine yağ çalmış oluruz diyen bir anlayış var. Bakın çok ince bir denge bu. Tamam bu doğrudur ama o gün 5 şehit vermişiz. Haberlerde 10 saniye geçmiş. Sonraki bir magazin programında 1 saat boyunca falan filanın eli cebinde filan filanla bilmem ne yaptı. İzliyoruz. Çok gücümüze gidiyordu. Onda ta o yıllarda içimde kalan bir duygu olarak şimdi söyleyeyim.
Söyleyin lütfen. Lütfen söyleyin.
İnsanlar sosyal hayatlarına vazgeçmesinler, eğlensinler, düğünlerini yapsın, eğlencesini yapsın diye zaten biz orada o zorlukları çekiyoruz. Arkadaş tamam biz bedel ödüyoruz. Bu bedeli canımızla ödüyorsak, arkadaşımızın şehit verdiysek lütfen yani saygı duy sadece, başka bir şey değil yani. Biraz saygı.